Söyle hadi, Kocaeli duysun.
Ama küfürlü.
Olsun, söyle.
Söyle söyle.
Kocaeli manyak mısın? Kaçış koyduk kaynamadın. Usameye çağrı yaptık. Bu kadar mı aciz kaldın?
Deprem bestesini söyle. Sakarya'da olsa da büyük depremler.
Sivas yollarına da çıksa bir kaza.
Kaza. Eğer can vermek varsa senin yoluna, bir can feda olsun sana Sakarya. Ellerimiz havada üçlü çekerken, okul bahçelerinde pankart açarken, karanlık sokaklarda beste söylerken, bu can feda olsun sana Sakarya. Daha söyleriz de programınız yetmez. <laughs>